Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte D L S yirmi birden Dream, Dream League Soccer yirmi, iki bin yirmi bir'e devam ediyoruz. <clears throat> Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar online göründüğü gibi iş yapmaya çalışıyorum. Çok oyunculu ama olmuyor arkadaşlar. Bakın şöyle oyun kurmayı da deniyorum. Arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Böyle ya ben yanlış mı yapıyorum bilmiyorum ama çok oyunculu. Online oynamak istiyorum ama olmuyor. Şöyle ben dur dedim, biraz bekleyelim. Arkadaşlar bekliyorum bekliyorum. Olmuyor. Neyse. Ee, biz de. Bu arada arkadaşlar evet. Önemli anını göstereceğim size. Bu arada logoyu falan da değiştirdim. Şöyle arkadaşlar ben tek yani video çekmeden oynarken çok güzel bir gol attım arkadaşlar. Yani aslında yani gol çok güzel. Yani böyle e, aşırı güzel değil. Yani ben bunu şey için şey diyorum. Adam çok uzaktan yani gol attı bak. Bakın arkadaşlar. Ta nereden kafaya vuruyor. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi logoyu falan da değiştirdim. Güzel oldu bence. Ee, formamız da şey Fenerbahçe forması. Benzema. Urbanski. Benzema. Evet. Arkadaş nasıl kaptırırız ya? Abi. Dur fal yapalım. Fal fal fal. Fal yap. Arkadaş. Çok kötü yedik ya. Ya. Neyse sıkıntı yok. Adamlar hemen attı değişik yani bilmiyorum. İyi oynuyorlar. Bir de biz atsak güzel olacak. İşte diyor. Arkadaşlar bu arada yeni oyuncular da alacağım. Yani düşünüyorum. Sesim biraz kötü. Onun için özür diliyorum. Şimdi vur. Vur. Vur arkadaş. Benzema koş. Benzema. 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 Yap aşırt. Aşırt ya. Aşırt ya. Üf. Arkadaşlar tadım tuzum kaçtı ya. Oynayasım gelmiyor böyle. Böyle.
Arkadaş düzgünce ya bu ne bu kadar şey bir oyun ya. Kaleci çok yani kaleci iki metreden topu tutuyor ya. Neyse. Benzema. Dur. Gol be. Sonunda. Benzema. Benzema. Evet devam neyse devam edelim. bir bir. Nevel. Şimdi işte yo al topu işte yo ver ver Mavi dedi. Mavi dedi Benzema yap Benzema. Benzema ne yaptın ya üf. Arkadaş sinirlendim ya. Bu arada arkadaşlar sesim bayağı kötü harbiden yani. Onun için özür dilerim. İlk yarı kötü geçti. Evet. Yaptım. Or Abi evet evet. Vur ona. Yes. Çok güzel bir gol daha. bir sıfırdan dönmesini biliriz. Biz böyle bir sıfırdan dönmesini biliriz kardeşim. Çok güzel bir gol daha. Şimdi Nevel. Benzema yap. Benzema Nevel. Ay ay mavi dedi. Mavi dedi yapma be. Wilson nasıl alamadık lan? İşte ulan ne oluyor? Bayağı sinirlendim bu maç ya. Hadi değiştirdik. Şimdi kaleci vur. Saat on iki olmuş arkadaşlar. Ben daha yeni kalktım yani. O yüzden böyle garibim. Bayağı garibim ya böyle. Ben de bilmiyorum şu an. Neyse. Urbanski, Urbanski, Urbanski. Yaptım. Vur aga. Bir gol daha. Aga. Biz dönmesini biliriz. Biz dönmesini biliriz aga. Abi dediği. Aldık güzel. Online arkadaşlar yapabilsem online yapacağım. Bir sonraki videoyu iyice öğrenip online oynamayı düşünüyorum.
Arkadaş. Koşma Vididi. Koşma Vididi. Arkadaş Benzema. Benzema çökmüş ya. Benzema şaşırtıyor bizi. Boş kale atamadı. Atamadık. Vursan ona ya. Peters. Aldık maçı, aldık. Hadi. Lan bir gol daha gelir mi? Abi kalecinin çalışmasından çok nefret ediyorum ya. Neyse. Maç adamma video oldu. Evet. Toplu oynama yüzde elli. üç bir. Bournemouth. Oha. Çeyrek. Lan ne oluyor? Çeyrek final. Arkadaşlar bu bir sonraki video kalsın bence. Hatta oynayalım lan. Oynayalım. Arkadaşlar Bournemouth e, bronz kupa maçı. Çeyrek final. Cidden çok önemli bir maç bu. Gol yemedik. Ama tehlikeliydi. Kaleci çıkışma. Çok iyi. Çok iyi. Gol değil. Koş. Koş Benzema. Koş. Vur. Ve gol. Dortmund'da birinci golümüzü attık. Benzema. Benzema al onu ya. Çıldıracağım ya. Kek kek adam kek. Benzema verdi böyle. Şimdi işte diyor. İşte diyor Nevel Nevel Nevel. Benzema. Urbanski. Lan Urbanski. Oh, Urbanski ne yaptın lan? Urbanski'den ne bekleyeceğiz ki abi? Harbiden böyle diyeceğim artık ya.
Böyle adamsın sen. Sen Urbanski gibi değilsin. Ah be. Urbanski niye bilmiyorum, sevmiyorum ya. Kötü oynuyor gibi geliyor. Neyse. İlk yarı bitti bu arada. Bitti bitti. Top yere bile inmez. Hızlıca geçelim. Ne var? Mavi dedi. Böyle böyle böyle. Arkadaş faul de az önce ya. Az önce faul yaptılar. Faul yok. Şey. Hakem faul vermedi. BOURTMOUNT'u ağlatıyoruz arkadaşlar. Kesin bu maçta da BOURTMOUNT'u ağlatacağız. Gol. Of, güzel tuttu. Güzel tuttu. Hakkını vermek lazım. Şöyle miydi neydi? Aynen. Vur kafayı. Rokinho vuramadı ya. Bilmediğim futbolcular olduğu için arkadaşlar. Zaten yeni şey alacağım. Ee, kötü oyuncuların kötü olduğu için. İsimlerini yanlış okuyabilirim. Verdim. Mavi dedi. Mavi dedi. Mavi dedi. Lan ne yapıyoruz lan biz? Arkadaşım çok kötü yaptık. Neyse. Telafi. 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 Telafi be. Çok kötü oynadık. Harbiden çok kötü oynadık. Ben niye şut çekmiyorum orada ya? Ama maç bitti bu arada. Arkadaşlar BOURTMOUNT'a şey, e, ağlatmayı başarıyoruz. Karim Benzema maçın adamı. Hemen şöyle geçelim. BOURTMOUNT'u ağlattık arkadaşlar. Şimdi Faro varmış. Ee, arkadaşlar kupaya dört maç kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört maç kalmış. Güzel bayağı. Faro fazla iyi değil zaten. Ee, bu öylesine yani fazla önemli bir maç olmayacak diye düşünüyorum. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. BOURTMOUNT'u ağlattık. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.